Evet. Daha önce e, kilo ile ilgili bir hooponopono çalışması sorulmuştu. Ben burada kilo vermekle ilgili olarak değil, e, onun yerine kendimizi kabullenme ve e, sağlıklı olma ile ilgili hooponopono çalışması yapacağım. Sizler de şunu yapabilirsiniz. E, sizi rahatsız eden durum neyse onu ifade edip bunun olmasına neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha ve indigo. Bunları kullanarak kendi kendinize sizi e, rahatsız eden durum neyse, bu kilo ile ilgili ya da güzellikle ilgili, bunun için hooponopono çalışması yapabilirsiniz. Ho'oponopono'nun sayısı yok. Ee, sizin anınız ne kadar sürede temizlenirse o kadar söylemeniz gerekiyor. Evet, şimdi başlıyoruz. Bedenimi daha sağlıklı hale getirecek besinlerle beslenmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Duygusal açlığımı gidermek için sürekli yemek yeme arzumu bastırmamı engelleyen, ondan özgürleşmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Bedenimin ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri barındıran yiyecekleri tercih etmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum.
Gün boyunca yeterince su içmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Bedenimin su ihtiyacını başka sıvılarla geçiştirip bedenime yeterli su almamı engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Hayatımda olan herhangi bir dönemde hayatımda olan insanlara tepki göstermek için yediğim ve içtiğim her şeye tutunmama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim bu zamana kadar sizi arındırmadığım için. Lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Yiyecekleri sev ya da içecekleri sevdiğim ya da sevmediğim diye ayrıştırıp onlara yüklediğim bütün anlamları varoluşumda tutmama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Hayatımı daha sağlıklı, daha mutlu, daha enerjik ve daha genç yaşamamı engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo. Aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Bedenimde yağ depolamama ya da su depolamama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim, bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Bilerek ya da bilmeyerek herhangi bir şekilde bedenime aldığım toksik maddelerin bedenimde kalmasına, bedenimde depolanmasına neden olan, sağlıklı bir şekilde bedenimden ayrışması, bunların ayrılması mümkünken ben bunların bedenimden ayrılabileceğine inanmadığım için ortaya koyduğum programlardan dolayı bedenimin kendini hayatta tutabilmek adına yağ hücreleriyle beni korumaya almasına ve bu program neticesinde hayatımda dengesiz bir yaşam sürmeme neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Kendimi güzel görmemi, kendimi sevmemi, kendimi olduğu halimle kabul etmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Hayatımda güzel, çirkin diye insanları etiketlememe neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Aşırı kilolu ya da aşırı zayıf insanlara karşı söylemiş olduğum, içinde sevgi olmayan her kelimeyi sarf etmeme neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Her insanın fiziksel görünümüyle herhangi bir şekilde dalga geçtiysem, onu eleştirdiysem, onu küçük düşürdüysem, bunları yapmama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo, aloha, indigo. Hoşçakalın.